Arkadaşlar merhaba. 12 Haziran Perşembe Belmont at the Big A ABD hipodromundayız. 8 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.10'da başlıyor. Bir maiden koşu, 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte. İki isim hariç taylar ilk kez start alacak. 85 binlik bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi 2 numaralı Nonas Love'la başlayacağız. Kariyerin ilk startında üçüncülüğü var. Son anda ikincilikten üçüncülüğe düşüyor. 900 metre kum pistte. Kariyerlerinin ilk startında 3 numaralı Matadora, Flavien Prat'la start alacak bir Raging Bull yavrusu. 1 numaralı Golden Goose, Irad Ortiz Jr. ile start alacak Medaglia d'Oro yavrusu Mark Casse'nin antren ettiği bir isim ve 4 numaralı Venerini, Kendrick Carmouche'la bu koşuda öne çıkan isimler. Yazmadığımız diğer 3 ismi de yazıp bu ayağı kapatmakta fayda var. Kimin geleceği belli olmayan bir yarış. 5 numaralı Mayura, Joel Rosario ile 6 numaralı Chris Salizm, Manuel Franco ile Limes Maps yavrusu, Mayura'da Space Town yavrusu. Son olarak Connect yavrusu 7 numaralı Connect the Stars Ricardo Santana Jr.'la koşuda eklenip bu ayağı kapatmanızda fayda var. Koşudan çıkan isim olursa, yani koşu kuma alınırsa start alacak olan Street Sue kariyerinin ilk startında bir ikincilik elde etmiş 1000 metre pistte. Birincisi daha sonra açıklanacak. Kuma alınırsa zaten birkaç isim çıkar yukarıdan. Bu ismi de eklemeniz lazım. İkinci koşu 20.37, 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu. Tamamı ilk kez start alacak olan isimler. 80 binlik bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi 6 numaralı No Come No Don't'la başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Michael Maker antrenesindeki bir isim. Daha sonra 4 numaralı One Time Frankie Junior Alvarado ile Authentic yavrusu 120 bin dolara satın alınan bir isim. 6 numarada 425 bin dolara satın alınmıştı. 3 numaralı Jenny de Javier Castellano ile öne çıkan isimler. 5 numaralı Reside John Velazquez ile bir Vino Rosso yavrusu yazılabilir bu ayakta. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda 21.04'te bir satış koşusu. Yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. 17.500 dolar toplam ikramiyeli bir satış koşusu. Burada son startını 1700 kumda 1.45, 1.46, 55 ile iki boydan fazla bir farkla kazanan 6 numaralı Rock Harbor favori olduğu son startını bu grupta bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. Dördüncü koşu 3 yaş 3 ve yukarı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alacak. Birinci altılı ganyanın 4, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı.
17.500'lük satış koşusu yine 33.000 dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Eric from Miami'den başlayacağız. İki önceki startını 10.5 boy farkla kazanmış. Satış koşusu 1400 kum 1.25-21 derecesi. 3 numaralı Six Kings Ricardo Santana Jr. ile start alıyor. O da önceki startında bir ikinciliği var. Son anda geçerek burun farkıyla 1600 kumda satış koşusunda. 4 numaralı Golden Purchase son startını 3 boy farklı satış koşusunu 1600 kumda 1.36.65'te kazanıyor. Ruben Silvera ile bugün aynı jockey ile start alıyor ve son olarak 2 numaralı Provision Laneluzzi ile önceki startında bir ikinciliği var aynı jockey ile. Six Kings'in ikinci olduğu koşuda da üçüncü olmuş son startında 1600 ve 1800 metre kum pistlerdeki son iki startı. Beşinci koşu. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 çimde start alacak. Günün en zor koşusu gibi duruyor. 1 numaralı My Life Story, 12 numaralı Social Hour Eküri. Biz de ekürlerle başlayacağız. 50 binlik bir şart satış koşusu, 58 bin dolar toplam ikramiyesi var. 12 numaralı Social Hour önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1300 kumda 1.21.09'da kazanmış. Bugün ekürisi 1 numaralı My Life Story. Önceki starttaki maiden koşuyu favori oldu. 1200 çimde 1.08.58'de kazanmış. Ricardo Santana Jr. ile start alıyor bugün. 2 numaralı Master Freud, o da Jose Lezcano ile start alacak. Son 6 startında 2 ikincilik, 1 üçüncülük, 2 de dördüncülük elde etmiş. 1600 çim ve 1400 kum, 1200 kumdaki koşularda. 3 numaralı King Cole, Victor Carrasco ile start alacak olan bir isim. Son starttaki ikinciliği boyun farkıyla 1200 çimde. 9 numaralı Spoken Bluntly Kendrick Carmouche'la start alıyor. Önceki starttaki maiden koşu 2 boy farklı aynı jockey ile 1200 çimde 1.10.28'de kazanmış bir isim. 5 numaralı Awesome Empire Junior Alvarado ile son starttaki maiden koşuyu 1400 tapeta'da 1.24.80 ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Ready Set Thrill Flavien Prat'la son starttaki maiden koşuyu aynı jockey ile 1200 çimde 1.09.32 ile kazanmış. Son olarak 8 numaralı Kikebak Eric Cancel'la bu koşuda şans verdiğim son isim Linda Rice antrenesindeki 11 numaralı Deote koşu kullanılırsa dikkat edilmesi gereken bir isim. O da son startını Manuel Franco ile 1300 kumda 1.17.07 ile kazanmış bir isim.
6. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda bir şartlı koşu. 1 numaralı Roman Goddess ve 7 numaralı Catchphrase Eküri. Bu koşuda da ekürlerle başlayacağız. 65 binlik bir şartlı koşu. 7 numaralı Catchphrase'in ekürisi 1 numaralı Roman Goddess son startını satış koşusunu 1600 kumda 1.38 40'la kazanmış bir isim. 2 numaralı Street View Manuel Franco ile start alıyor. Son 4 startında 2 yarışını 1600 kumda 1.40.69, 1.41.18'lerle kazanmış satış koşuları. Ve 6 numaralı Despo Stream son starttaki favori olduğu satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla Flavien Prat ile kazanmış. Bugün aynı jokeyle start alıyor. 1300 kum derecesi 1.16.59. Eğer bütçeniz müsaitse burada 4 numaralı Mele Mel Javier Castellano ile start alıyor. Son iki startında kötü sonuç alsa da 1400 kumdaki iki önceki startında favori olduğu koşuyu aynı jokeyle 7,5 boy farkla maiden koşuyu 1400 kumda 1.11, 1.24.23 ile kazanmış bir isim. Son olarak 3 numaralı Lux First son startını yaklaşık 4 boy farkla Despo Stream'in önünde 17.500'lük satış koşusunu 1300 kumda 1.16.76 ile kazanmış bir isim. Geldik 7. koşuya. 3 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir şartlı koşu. 81 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. 4 numaralı Speed of Esther'le başlayacağız. Önceki startında bir boydan az bir farkla satış koşusu 1200 çimde ikinciliği var. 2 numaralı Emmy's Light Christopher Elliott'la start alıyor. Önceki startın satış koşusunu 1300 kumda 1.19.59'da kazanıyor. Son startında da yarım boylu farklı bir ikinciliği var. 1600 kumdaki şart koşuda. 1 numaralı North End Lady John Velazquez'le yazılabilir bu ayakta. Son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. 5 numaralı Mommy's Turn son starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1700 çimde 1.43.96 ile kazanmış bir isim. Daha sonra 6 numaralı Grace and Grit Kendrick Carmouche'la ve 7 numaralı Trail of Gold Irad Ortiz Jr.'la ilave edilebilir bu ayakta. 8. koşu son koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 çimde start alacak. 50 binlik orta grup bir şartlı satış koşusu, 58 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Dare to Breeze ile başlayacağız. Önceki startındaki listed koşuda boyun farkıyla ikinci oluyor 1000 metre çim pistte. 2 numaralı Then Here Comes Shang, John Velazquez'de start alıyor. O da son starttaki maiden koşuyu bir boy farkla 1200 çim pistten kuma alınan yarışı 1.11.84'te kazanmış. 9 numaralı Ryans'te Flavien Prat'la start alıyor. O da son starttaki maiden koşuyu bir yarım boy farkla 1300 tapeta'da 1.19.03'te kazanmış. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Mac Moore, Carlos Santana Jr. ile ilave edilebilir bu ayakta. Son starttaki maiden koşuyu 1.5 boy farkla 1200 tapeta'da 1.21, 1.12.51 ile kazanmış bir isim. Burada da 13 numaralı I'm Kidding koşu kuma alırsa start alacak olan bir isim. Önceki startındaki maiden koşuyu favori oldu. 7 boydan fazla bir farkla aynı jokeyle 1200 metre çim pistten kuma alınan koşuyu 1.10.93 ile kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu kapattığımız ayak 20.10'da birinci altılı ganyanın ilk ayağı. 2 numaralı Nanas Love, 3 numaralı Matadora, 1 numaralı Golden Goose, 4 numaralı Venerine öncelikli, 5 numaralı Mayora, 6 numaralı Crystalism ve 7 numaralı Connect the Stars. 8 numaralı Street Sue koşu kuma alırsa start alacak olan bir isim. Dikkat edilmesi gereken isimlerden biri. İkinci koşu 6 numaralı No Come No Don't, 4 numaralı One Time Frankie, 3 numaralı Jenny, 5 numaralı Reside. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.04'te başlıyor. 6 numaralı Rock Harbor, Kendrick Carmouche'la koşuda şans verdiğim tek isim. Dördüncü koşu 1 numaralı Eric from Miami, 3 numaralı Six Kings, 4 numaralı Golden Purchase, 2 numaralı Provision. Beşinci koşu 1 numaralı My Life Story, 12 numaralı Social Hour'la Eküri, 2 numaralı Master Freud, 3 numaralı King Cole, 9 numaralı Spoken Bluntly, 5 numaralı Awesome Empire. Burada da 11 numaralı Tiote koşu kuma alırsa dikkat edilmesi gereken bir isim. Altıncı koşu 7 numaralı Catch Phrase'in Ekürisi, 1 numaralı Roman Goddess, 2 numaralı Street View, 6 numaralı Despo's Dream, 4 numaralı Mel Mel ve 3 numaralı Look First. 7. koşuda da 4 numaralı Spirit of Esther, 2 numaralı Emmy's Light, 1 numaralı North End Lady, 5 numaralı Mommy's Turn, 3 numaralı Karas Dream View, 6 numaralı Grace and Grit ve 7 numaralı Trail of Gold koşuda şans verdiğim isimler. Son koşu 8 numaralı Dare to Breeze, 2 numaralı Dancy Kamshang, 9 numaralı Ryan ve 1 numaralı Make the More. Burada da 13 numaralı I'm Kidding koşu kuma alırsa dikkat edilmesi gereken bir isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.